Merhaba arkadaşlar ben Abdülkerim kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. sizlere saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Beni soracak olursanız şükürler olsun ki ben de iyiyim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. kanalıma abone olmanız demek hedeflediğim kitleye az bir sayı kaldı. Bir an önce bu kitleyi tamamen doldurmak istiyorum. Yolumu o şekilde devam etmek istiyorum. Sizlerden rica kanalıma abone olup bana destek vermeniz. Şimdi bu izleyecek olduğunuz videoyu ben birazını dün çektim birazını da bugün çektim. Çok fazla da uzatmak istemiyorum. Videoların uzun olmasını istemiyorum. Dün açılış videosu çekememiştim videoya çekerken. Böyle tohaçlama çektim onu. Ee, bir anda gelişti her şey. Yani, diyeyim, o şekilde çektim videoya başladım. Ondan dolayı açılış videosu çekemedim. Şu an onun için açılış videosu çekiyorum ona Şimdi e, sizleri e, birazını dün birazını da bugün çektiğim videoyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler dilerim. Oğlum Ya gel gel Teyze hoş geldin. Sağ ol. Kocadın ama bu işi bırakmadın. Bırakamıyorum. Ne Şimdi... devir. Sen devir aldın ama bizim alan yok. Ee, biz de bakalım hayırlısın. Gecen video çektim sana ya biri yazay ki maşallah teyze azın boğazında servet yazıyor. Ben de yazdım ona ki teyzem <laughs> o serveti böyle sığır bakarak yaptı. Aynı abla ya. Şimdi de görsün de nasıl zahmet çekiyorsun abi yaşta hala uğraşıyorsun. Gel, gel, gel. Tosun şimdi vurur beni. Senin tosunların bana bir zıtlığı var. Gel. <laughs> Niye çıktınız dışarı? Gel. <laughs> gel. <laughs> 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 oh! Devam et. Hadi yürü. Hadi. Gel ayrı. Lays, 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 Gel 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 nereye gidiyor sordun işte. atlam ha. atlama onu bakayım seni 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 ha seni seni. Gezemin tosunu beni bir ara vurdu. Ha bu tosunu hep sen yoldan çıkardın sen var ya sen. <laughs> Saat dedim ki ağır güleşme küleş Oğlum oynar onlar da. Yani şunun Siz niye dışarıda soğuk? kapı niye açık? Hadi yürüyün bakalım falan. Sen hasta mısın lan? Yok, hasta değilsin. Anlat bakayım ispençleri o. <laughs> Çok mu seviyorsun onları? <laughs> abi ben, benim Abi verdiğim hangisi? Senin böyle ne bileyim oğlum o beyazların bir tanesidir. Abi kukulli enişte. Hı, ama abi, köşede var ya anda. köşede o beyaz. Ya abi çıktı ya. He. Peki daha da dural senin verdi. Olabilir. Ne kadar güzel oldu bunlar maşallah. Hmm, çok güzel oğlum ya. Bunlara bakmak evet. lazım. Orozum, Bu göberon orozumun aynısı bak ha. Ee. Bu alttak ya. Kırmızı. Aa. Üzüldün ona bak geldi aynısı bir daha. Hmm, aynısı ya. İnşallah ona da bir şey olmaz. Ama bunların bibikleri farklı farklı. Ee, Nasıl yani? Bunların pondulları farklı. Gül bibik de var şey de var. Balta ipek Abla bizim gülüm. yumurtaladın yumurtaladan da. Çoğu senin yumurtaladan. Tamam ben de balta bir tane koydum. 4'ünü senden aldım, ikisi bende. Bak abi ben senin gile abi var ya abi. Şaş, ee, abi rengi rengini görüyor musun? Evet. Abu, abu hı hı. Abi abi da. Ha küçük olanla ha kırmızısı herhalde benden diğerleri senin orozlar. Abi vardı. sarı kanatlı var ya o da benim gile Güzel maşallah maşallah. Keyifleri yerinde. Ama orada bir dene var ufacık. Bu herhalde çocuğu koşun. Koşun, Koşun'un yumurtası da ver sana. Ama alacalı çıktı diyor. Olsun. Hep karışık duruyor değiliz peşlerle. Şimdi hem babası... Aynı benziyor. yap benim kırmızı tavuğa. Güzel güzel. Yok güzel çoğu da feruha benziyor. Bir şey değil mi sana? Üç tane mi? Dört tane mi? Ne orası var onun 3 tane horoz var. Bak 2 tane sağa orada duruyor. Bir daha kırmızı. Bir daha 4 tane horoz. 3 tane şey var. Feruk. Güzel. Yani damızlık horoz çıkar bunları. <laughs> Neyse çığırsın bir tane verirsin bak. Sattım onu. Arkadaşlar şimdi eve çıkarım ben. Eve çıkarken böyle güzel görüntüler gördüm e, tam güz görüntüsü böyle yapraklar sararmış kimisi dökülmüş dökülmeye devam edtiği e, biraz da onlar dedim size çekeyim bakın şöyle sapsarı yapraklar şurada bir tane eski yayla evi muhteşem. Buradan camimizi böyle güzel bir doğa bir havayla böyle size çekmek istedim. Bakın yerlere gazeller hep böyle dökülmüş. Ne kadar güzel değil mi Ah burada adamın ömrü uzayır ömrü. Biraz da şu taraf çekeyim. Bakın. Ne kadar güzel ya. Ya her mevsim ayrı bir güzel arkadaşlar. Yani yazı, kışı, sonbaharı, ilkbaharı. Yani her mevsim ayrı bir tatta, ayrı bir güzellikti ya. Biraz da şuradan şöyle çekeyim size. Bakın. Yani elimizden geldiğince çekim yapmaya çalışıyoruz sizleri. Şimdi ben eve doğru çıkayım. Bu yol bizim eve çıkayım. Kimi yapraklar tamamen sararmış, kimisi daha yeni sararıyor. Şuraya bakar mısınız ya? Ortam şahane. Gerçekten. Evet arkadaşlar şimdi eve geldim. Ağrı ineceğim işte hayvanları yedirmeye. Hayvanları yedireceğim. Teyzemi de gördünüz. Şimdi fazla geç olmadan ağrıyı çıkayım. Ondan sonra da enişteyle beraber burada bir yer var. Oraya gideceğiz işte. Neyse ağırdan şimdi üstümü değişim ağırdan devam ederiz. Evet arkadaşlar önce çakırı bir yedirelim. O aradan çıksın. Ne oldun ne? Ha? Uşak ne oldun? Ha? Aç mı oldun? Aç mı oldun sen uşak? Vermeyeceğim sana. Vermeyeceğim sana bir şey. Evet şöyle mama vereceğim ona. Bu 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 üçkağıtçı var ya bu üçkağıtçı. Bu ha bu ha bu da beyanı da yemiyor ha, var ya. O lefana alıştı ki beyanı da yemiyor bunu hem de hem de en iyi mamadır yani. Sağ olsun bunu bize vere Engin abi. Allah razı olsun. Mevlam ömrünü uzun etsin. Sağlık sıhhat versin ona. Ee, biz normalde çakıra şey veririz. Çekil oğlum. Ee, et alırız, kemik alırız kasaptan falan. Onu haşlayırız. Ee, onun suyunla beraber ekmek doğrayırız şeye. Onu ekmek doğrayırız, suyundan koyarız, kemiklerinden koyarız. Veririz. Ee, o şekilde alıştı, işte, o şekilde isteyip. Yani mamayı bile beğen yemiyor. Bakın şimdi. Ama mecbur yiyecek yani. Yapacak hiçbir şeysi yok. Değil mi oğlum? Ve ufakken var ki ya böyle her şey yerde aklınıza gelebilecek her şey. Böyle kabak, mabak, kağıt, yani taş olmasın yedir. Böyle çiğnenebilecek bir şey olsun. Yerdi yani. Öyle bir hayvan idi. Ama şimdi büyüdükçe veriyorum. Bakın bilişleri de şimdi kollaylar. Bak şimdi. <laughs> bilişleri kesinlikle tutmaz. Tavuğu bilicimici bilici tutmaz ama böyle tabi kıskanayı kovalay onları. Evet şimdi ağır'a girelim. Oo. Ağır batmış vaziyette. Abi yaprak için işte. Abi yüzden sevmiyorum ya. Yani. Kızlar. İneklere bugün ceza verdim. İneklere bugün ceza verdim. Çıkarmadım onlar. çünkü kaç gündür acayip şekilde zahmet ediyorlar bana. Bugün de annem köye gittiği için e, tek başıma onları bekleme şansım yoktu. Şimdi e, altlarını temizleyeyim. Ondan sonra bitiyor ya. Devam eder. Ya kışım. Al <laughs> oh, kara kış. Al <laughs> oh, kara kış Yeşin abisi onun ballarını. Ya dik Yeşin abi ballarını. Yeşin mi abi senin ballarını kışım? Oo oh, aşkım. Sen asbinecik mu olacaksın abi? Neyse ben şimdi ağır bir temizleyeyim de. Arkadaşlar şimdi burada borulan avatı var. Onları şimdi alı eve getireceğim. Tarlada var işte. Onları alacağız yalluk. Ee, akşamdan hayvanların önüne koymak için. Böyle. El arabamız burada. Şimdi bunları arabaya yükleyip gidelim. Evet, böyle arabayı yükledik onlar şimdi. Burayı yukarı, böyle eve gideceğiz şimdi. Alıp gidelim. Şimdi de tarladaki yallıkları alıyorum. Ee, bir dönüm aldım. Ee, şimdi şunlar kaldı. Onları alacağım. Bunları da annemin tazalı asları. <laughs> bu sene bu oldu burada yani. Şu okumuş. Ama olsun yani. E, suda pişmişi çok harika şekilde yanıyor. Şimdi bunlar da çuvala dolduracağım şöyle. Neyse. Onları da dolduralım. Evet arkadaşlar. Son arabamızı da aldık. Böyle yarım araba. Şimdi lastları da koyalım onu evet, evet. Şimdi şu kapıyı bir kapatalım. Komşunun sığırları tamamen kaçırmasın. <laughs> Evet şimdi yanlıkları ağrı getirebiliriz. Tüklenleri de alalım da. Evet. Yalluklarımızı buraya böyle attık. Buradan şimdi ala ala yedireceğiz yani. Lana, işte lana eskisi, bazı yaprağı eskisi. İşte bakla deve, işte laz ilaf yaprağı. Ondan sonra tarla yoktu işte vesaire vesaire. Şimdi ağrı kürüyelim hayvanları çözelim. Havada bayağı bir soğuk bugün. Çakır. Oğlum. Hayt. Haydi oğlum. Hayt. Ha şimdi kediye bakar. Kediye çok zıt. Avatlarımızı da böyle avru götürme arabasına yasadım onlara ki sığla aman Yine talacak ama yani en azından bir lokma kollar. Şimdi ağrı temizleyelim. temizleyelim. Kaşım. <laughs> Yadigum. Evet arkadaşlar şimdi e, hayvanları yaylama götürdük. Aşağıdaki bahçeye gitmedik e, bugün Çünkü böyle e, buraya sıkıştılar. Şimdi buradan çıkamaylar. O yüzden burada ağırladılar. Kaçmaylar henüz. Ama her anda kaçabilirler. Ee, şimdi burada böyle otlatıyoruz onları işte bakalım inşallah kaçmayacak bir yani kaçarsa da yalımız yok. Ee, bir de bu arada e, şu an dünkü videoya devam edelim. Teyzemin videosuna diyeyim devam edelim. Ee, başına teyzemin videosunu diyeceğim. Teyzemden daha çok konuşacaktık ama dün e, onun sonra konuşamadık. Başka bir zamana inşallah güzel gene sivir beklerken muhabbet edeceğiz onlar. Aşağıki bahçe bir sağ salim gidi gelmeye başlayabilsek sıkıntı yok da işte. Bu gidişten sanki başlayamaz. Koyun göçleri de geldi artık. Ee, yavaş yavaş zaten salma e, hayvancılığa başlık yani meralara kombiyle salacağız yavaş yavaş. Koyun göçleri geldi. Ee, bazı göçler gitti. Şimdi yeni bir yol tür e, türettik şeye ürettik derken yeni bir yol deneyeceğiz. Aşağıdaki bahçeye. E, Oraya da şimdi göstereyim size. Bakın şimdi e, şu ilerideki beyaz ev var ya orası da dayamın evidir. E, o bugün göç etti göğe. Oradan aşağı bahçesi aşağı dereye kadar iniyor onu. İşte dedi ki e, şey yaparsın dedi. Direkt hep ev yukarıda. Şuradan aşağıya geldiğimiz zaman şu evin arkasına aşağı gelip e, şuradan şöyle inip Buradan o evin oradan aşağı uyanı da sarılmıştır. Bu yanı da oradan aşağı direkt deriye inebilirsek o şekilde alıştırabilirsek onları ondan sonra oradan aşağı şöyle dere boyu e, gider bahçe bahçeye rahat ineriz diye düşünüyoruz yani. Şimdi e, diğer taraftan orman boyu gittikleri zaman e, bahçe bilen hayvanlar çabuk gidiyor. Orman içinde tabi ağaçlık işte kafulluk mafulluk Diğerleri o giden sığırları kaybetti mi bu sefer çok kötülü gidiyorlar. Yani burası en azından aşağı çayırdır, bahçe yani açıktır. E en azından gittiğini görür de gider beşini diye düşünüyoruz. O yüzden daha rahat olacağını düşünüyoruz yani. E bu arada hayvanları da göstereyim size böyle. Şimdi şu tarafa koymayacağım onları. Gel oraya hadi gel hadi. Yürü. Hadi. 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 Haydi. Hadi kara kız. Yürü. Yürü. Kabı kara kız var ya böyle çok akıllı, çok iyi aspisiyor ama ha böyle çok fena inat kafasına kodi mi gidecek? Daha kesme şansız yok onun yani. Kaş maş iş dinlemi atlay gidiyor yani. Şu yaşmaklıyı da çevireyim. Haydi. Gelin. Hadi yaşmakla dön geri. Dön geri hadi. Hadi dön geri yaşamaklı. Hadi. Dön geri. Evet hayvanlar bu şekilde. Otlaylar. E, duman da gelmeye gelmeye başladı. Şöyle Karadağ'dan aşağı Şahitimena, Horovi. E, şimdi bizim burada gölden yukarı işte duman geliyor az sonra kabadır büyük bir ihtimal arkadaşlar bugün e, size anlatacaklarım bu kadardı yani şimdi mesela neyse o konulara hiç girmeyeyim ona şimdi yeni bir video başlarım o zaman giderim. E, bu video bu kadardı e, başka videolarda görüşmek üzere Allah'a emanet olun kendinize iyi bakın sağlıcakla kalın diyorum.